Merhabalar, ben Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü 3. sınıf öğrencisi Sultan Gizem Söylemez. SHO 356 ve SHO 319 Uygulamalı Araştırma 1 ve 2 dersi kapsamında danışman hocamız Profesör Doktor Özlem Cankurtaran eşliğinde arkadaşlarım Bedia Alıcı, Hüseyin Rıdvan Akman, Kübra Kiriş, Melek Tuzer ve Zehra Kaçan ile birlikte araştırmamızı tamamladık. Araştırmamızın konusu Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet 3. ve 4. sınıf öğrencilerinin kürtaja bakış açılarıdır. Araştırmamızın problemi ve amacı kısmında Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet 3 ve 4. sınıf öğrencilerinin kürtaj konusuna bakış açıları ele alınmıştır. Araştırma öğrencilerinin kürtaj konusundaki görüşlerini anlamaya yöneliktir. Nicel araştırmanın yöntemlerinin ilişkisel tarama modeli kullanılmıştır. Veriler SPSS programı ile analiz edilmiştir. Katılımcıların %64,4'ü 3. sınıf, %66'sı kadın, %91,4'ü 20-24 yaş aralığındadır. Öğrenciler kültür ve dini inançlarını kürtaja bakış açılarını etkilediğini düşünmektedir. Toplumsal baskılar ve eğitim eksikliği kürtaj kararını zorlaştırmaktadır. Öğrenciler kürtajın bir bireysel hak olduğunu ancak yeterli bilgi ve danışmanlık desteğine ulaşamadıklarını düşünmektedirler. Sonuç olarak kürtaj eğitimlerinin yaygınlaştırılması, psikososyal desteklerin arttırılması, sağlık çalışanlarının bilinçlendirilmesi ve toplumsal önyargıların eğitim yoluyla azaltılması önerilmektedir. Araştırmamızın yöntem kısmında Hacettepe Üniversitesi'nin Sosyal Hizmet Bölümü 3. ve 4. sınıf öğrencilerinin kürtaja bakış açılarını araştırmak amacıyla nicel araştırma yöntemlerinin ilişkisel tarama modeli kullanılmıştır. Öğrencilerin düşüncelerini öğrenmek için 47 cümle oluşturuldu. Elde edilen veriler analizinde SPSS programı kullanılmıştır. Araştırmamızın kuramsal çerçevesini yazarken kürtajın alt başlıklarını ayırdık ve konuların kuramsal çerçevesini arkadaşlarımızla ayrı ayrı yazdık. Bu başlıklar kürtajın kadın sağlığı üzerindeki psikolojik ve fiziksel etkileri, toplumun kürtaj yaptıran kadınlara yönelik baskıları, kürtaja ilişkin mevzuat, kürtaj yaptıracak veya yaptırmış kadınların yaşadığı sosyoekonomik sorunlar, ülkelerin izlediği nüfus politikalarının kürtaj hakkını kısıtlaması, kürtaja yönelik eğitim ve bilinçlendirme olarak başlıklara ayırdık. Araştırmamızın bulgular kısmında ankete katılan öğrencilerin demografik bilgilerine bakıldığında büyük çoğunluğu 3. sınıf, kadın 20-24 yaş aralığında, kentsel alanda ilişkisi var, çevresinde kürtaj yaptırmayan, kürtaj hakkında eğitime katılma tercihinde bulunmuştur. Katılımcıların büyük çoğunluğunun kültürel özellikleri, dini inancı kürtaja bakış açısını etkilediğini görülmüştür.
Katılımcıların büyük çoğunluğunun cevapları kürtajı destekler nitelikte olup fakat kürtajın kadın beden ve psikolojik sağlığı konusunda pek bilgi sahibi olunmadığını söylemektedir. Katılımcıların büyük çoğunluğunun cevapları kürtaj kararının bireysel olması gerektiği, toplumsal baskıların karar sürecini etkilediğini söylemişlerdir. Kürtaj politikalarını yeterli bulan 10,8 oranla çok küçük bir topluluktur. Katılımcıların büyük çoğunluğu kürtajı kadının bedeni üzerinde bir hak olarak değerlendirmektedir. Katılımcılar toplumun kürtaj hakkında yeterli bilgiye sahip olmadığına ve öğrencilerin bu sebeple aileleriyle fikir ayrılıkları yaşadığını göstermektedir. Katılımcıların büyük çoğunluğu kürtaj kararı alma, kürtaj yaptırma ve yaptırdıktan sonraki süreçlerinin tamamının ekonomik yetersizliklerle ilişkili olduğunu söylemiştir. Anketimizi tamamladıktan sonra bulgular kısmını yazdıktan sonra araştırmamızın sonuç kısmına geliyoruz. Araştırmamızın sonucunda Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü 3. ve 4. sınıf öğrencilerinin büyük çoğunluğun kürtajı bireysel bir hak gördüğünü ifade ediyoruz. Ancak bu hakkın kullanılmasında toplumsal baskılar, ekonomik yetersizlikler ve bilgi eksikliğinin önemli engeller olarak öne çıktığını söyleyebiliriz. Öğrenciler kürtajın sadece bireyin alması gereken bir hak olduğunu düşünmekte, ancak kültür ve dini inancın bu kararı etkilediği görüşündedirler. Tezimizin tamamına bakılarak öneriler kısmında kürtaj konusunda doğru ve tarafsız bilgilendirme sağlanmalıdır. Üreme sağlığı eğitimi yaygınlaştırılmalıdır. Psikolojik ve sosyal destek hizmetleri arttırılmalıdır. Toplumsal önyargılarla mücadele edilmelidir. Sağlık çalışanlarının bu alandaki bilgi ve duyarlılığı güçlendirilmelidir. Önerilerimiz bu şekildedir. Tezimizin bütün aşamalarını başarıyla tamamladık. Dönemin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tezimizi de bitirmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.